Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Hatayspor'la karşılaşıyoruz. Türkiye Kupası finalinde, Türkiye Kupası finalinde Hatayspor'la karşılaşıyoruz ve bu maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Batshuayi, Joshua King, Emre Mor, Arda Güler, Osayi Samuel, Amrabat, Alioski, Salah'ı, Çağlar Söyüncü, Ferdi Kadıoğlu ve Altay Bayındır ilk on bir ile sahada olacağım arkadaşlar bugün. Hemen formayı değiştirmek istiyorum. Bugün çubukluyla oynamak istiyorum çünkü. Onlar da kırmızı forma olsun. Ve maça başlayalım. Arkadaşlar, e, bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Michy Batshuayi beş golle ön planda Fenerbahçe'de.
Bugünkü maça katıldığınız için teşekkür ederiz.
Takımlar sahaya çıkıyor.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Hatayspor.
Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde şampiyon olmayı başardı bu sezon. Bakalım bu maçta neler yapacak Fenerbahçe. Alioski, Amrabat, Batshuayi kaleyi görür görmez vurmak istedi, olmadı. Çağlar, Amrabat. Amrabat baktı kaleye. Güzel bir plase şut. Ama kaleci izin vermedi. Hatayspor'da. Erce kardeşler var kalede. Yerden bir orta gelecek. Arda önünü boşalttı, vurdu yine Erce. Amrabat ayağının dışıyla vurdu yine Erce. Hatayspor'u zorluyor Fenerbahçe bu şutlarıyla. Arda hemen gitti kullanmaya. Osayi Samuel'e doğru. Samuel'den tekrar Arda'ya. Arda. Ya yok böyle bir şey ya. Erce kardeşler kullandı. Joshua King bakalım araya girebilecek mi? Giremedi. Çağlar izin vermedi. Al işte ha. Yediğim gole bak ya.
Hatayspor'un golü.
Ya benimkiler de gol yemek için can atıyorlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Hatayspor'un golü yirmi altı numara Kaan Kanat.
Geri dönüş yapabilecek miyiz bakalım. Samuel. Alioski. Batshuayi hızlandı. Batshuayi gidiyor. Haydi gol! iki bir. Ay lanet olsun ya. iki bir yakalıyoruz Joshua King'le.
Fenerbahçe'nin golü on beş numara Joshua King.
Emre Mor. Arda tekte vurmak istedi. Kötü vurdu genç futbolcu. Maalesef. Merci uzun oynuyor. El Kabi ve Amrabat. Emre Mor. Şimdi Salah'ı. Alioski.
Ya neresi faul ya? Şimdi Arda. Arda Batshuayi'ye doğru güzel top. Batshuayi hızlandı. Batshuayi. Batshuayi iki iki. Batshuayi iki iki. Batshuayi de aynı sevinci yapıyor.
Fenerbahçe'nin golü yirmi üç numara Michy Batshuayi.
Emre. Alioski. Bir bırakış, bir vuruş ama girmedi. Haydi Batshuayi. Osayi Samuel çok iyi getirdi yine topu. Samuel. Samuel ayağını dışıyla mükemmel gol. Osayi Samuel üç iki. Yes. İşte izliyoruz. Burada harika geçti. Tek başına götürdü topu. Ayağının dışıyla da çok güzel bir gol attı.
Fenerbahçe'nin golü
Varga bırakmadı. Ya bu çok basit bir gol ya.
Hatayspor'un golü on bir numara Sabahattin Mensah.
üç üç. Emre şimdi. Osayi Samuel dört üç. Bir gol düellosudur gidiyor arkadaşlar. dört üç.
Fenerbahçe'nin golü.
Hatayspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on bir numara Saba Lobjanidze. Oyuna giren oyuncu yirmi dokuz numara Z. Luis.
Arda. Arda'dan çok iyi top. Haydi gol olsun. Ey gidi ey. Çok net bir pozisyonu kaçırdık. Maalesef. Oyuncu değişiklikleri yapalım. Arao da girsin. Tüh. Keşke vursaydım.
Of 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 ne gol be. Kupaya çok az kaldı arkadaşlar. Ne plase yaptı be.
Fenerbahçe'nin golü.
Ulan ne boş bir gol ya.
Hatayspor'un golü.
Türkiye Kupası'nda şampiyonuz arkadaşlar. Kupa kupadır. Taraftarlar sevinçli, takım sevinçli. İşte Lincoln Henrique'yi görüyorsunuz. Güzel bir maç oldu. Hiç arkadaşlar kupa sevincini falan göstermedim çünkü aynı şeyler. Animasyonlar.
Just a couple of questions for you.
Bir de Türkiye Kupası.
Osayi Samuel iki gol attı.
Thank you for your time.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Artık izin günleri başladı. Sezon bitti diyebiliriz. Süper Kupa maçımızda bildiğiniz gibi, yani benim bildiğim gibi özellikle sezon başlayınca Türkiye Kupası'nın da sahibi olduk arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.